Ne? Hiç bilmediğim bir şeyi araştırmıyoruz, oynuyoruz. Evet, şaşkın benim dediklerimi tekrarlıyor. Tekrar et. Ama yüksek sesli. Sesini açayım mı senin ha? Aa, başladı. Laboratuvar yazıyor burada. Kilidi açmak için 25 kişiyi bulman gerekiyormuş. Bulmamız gereken kişiler buymuş Göktunç. Bulunacak kişileri söylüyormuş. Sonra da basılı tutuyormuşuz. Anladın mı? Şimdi şemsiyeli kız. Gördün mü? Çok eğlenceli. Evet. Bulduklarımız yeşille parlıyor. Evet. İtfaiyeci. Evet. İş adamı gözlüklü. Göktunç. Burada. İş adamı yok. Kurbağa.
Kurbağa iş adamı.
Ha, buldum. Evet. Çok iyi yapıyoruz şaşkın ha. Ki böyle giderse kesinlikle sonuncu olacağız. <laughs> Peynircik. Kaplumbağa dedi. Oha, o köpeği de bulacakmışız. Evet, adam kurbağa. 10 kişiyi bulduk. Yeah. Kız. Kız ol. Durun be. Ya da durmayın be. Heh, olduk. Bunları istiyorlar. Yemek istiyorlar yani. Aa, buldum. Ama o değilmiş, dur. Şuymuş. Evet, bir tane bulduk.
Ha, burada.
Farecik. Evet. Köpekçik. En sevdiğimiz ne? Köpek. Aha. Ördek. Kızgın ördek. Niye hayvanlar böyle bacaklı? Çok büyük. Bir de niye herkesin bacakları siyah ama bazıları da kırmızı tabii. O mu şaşkın? Evet, oymuş. Ben de buldum.
Tavşan.
Yok, sen hiç ses çıkarmıyor.
Çünkü bu güldürücü değil.
Evet.
<laughs>
Horoz. Saat kaçta uyandırıyorsun bizi? 10 mu? La o erken mi uyanmak? Geri geldik, merak etmeyin. Aradınız mı beni? Ne alakası var? Değil mi? Aa, domuzcuk. Yaban domuzu avladık.
Ha, bulmuştum zaten.
Ampul.
Ampul tut.
Kaslı adam.
Yani kaslı değil aslında ama.
Kaslı olduğunu düşünen adam bu.
<laughs>
Aa, buldum. Burada işte bak. Görmüyor musun? Horozun yanında. Evet, kör nene. Bulduk.
Kör nine.
Aha. Fil.
Ne?
Ay fil değilmiş. Şeymiş. Ama fil de oluyor.
Ha, dur gördüm.
Bisiklet süren çocuk.
Ampulü tutuyor.
Ne tutuyor? Ha. Nerede la? Nerede? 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 O? Nerede? Nerede? O? Evet, bazıları ters geliyormuş. Şimdi bunu nasıl bulacağız? Bunu nasıl bulacağız?
Aa, burada.
Zorlaşmaya başladı giderek ha.
Ya. Nerede bu?
Nerede?
Nerede?
Kütüğe oturan tavşan. Kütük. Ama burada fare var. Buldum. Evet, bir tane kaldı. Hadi hadi, yaban domuzu. Fotoğraf çeken yaban domuzu. Buldum.
Nasıl buluyorsun ha?
Bilmiyorum. Her yeri arıyorum. Daha sonra diyeceğim.